Merhabalar. Bugün sizlerle iki çarpı iki Rubik küp yani zeka küpü yapımıyla karşınızdayım. Çok basit bir algoritma olacak. Belki de şu ana kadar izlediğiniz en basit anlatım olacak. O yüzden ilkokul seviyesindeki çocuklar, hatta ve hatta ana sınıf seviyesindeki çocuklar bile bunu rahatlıkla çözebileceklerini düşünüyorum. Şimdi öncelikle amacımız üst tarafı beyaz yapmak. O yüzden herhangi bir tane beyazı üste alacağız. Hangisinin olduğunu hiç önemi yok. Şurayla başlayabiliriz mesela. Şimdi mantığımız şu şekilde çalışıyor. Bura beyaz olacak, beyaz olacak ve yanındaki de buna uyacağı için bana buraya beyaz turuncu lazım. Beyaz turuncuyu aşağıdan buluyorum. Beyaz turuncu, bakın şurada. Beyaz turuncu. Diğer renk benim için hiç önemli değil. Beyaz turuncu burada. Arkadaşlar bunu buraya oturtacağım için beyaz turuncumu aşağıya koyuyorum. Bunun altına koyuyorum. Turuncu buradaymış, turuncu buradaymış, turuncu buradaymış. Hiç önemi yok. Sadece ve sadece beyaz turuncu olsun yeter. Ve ilk öğrenmen gereken algoritmayı yapıyorum. Aşağı, sola, yukarı, sağa. Aşağı, sola, yukarı, sağa. Olmadı. Aşağı, sola, yukarı, sağa. Bakın üçüncü de oturdu. Dörtte de olmayabilir, beşte de olmayabilir. Lütfen vazgeçmeyin, devam edin. Bakın buraya oturdu. Bunu çeviriyorum. Şimdi yine aynı mantık düşünün. Bura beyaz olacak. Burası tabii ki yeşil olacak. Beyaz yeşil lazım. Beyaz yeşilim buraya gelecek. Beyaz yeşilim nerede? Burada değil. Sanırım şurada. Şunu çevirdim. Bakın şuraya aldım. Buraya oturtacağım şimdi. Bakın şurada beyaz yeşil. Yine dediğim gibi konumunun hiç önemi yok. Yine aynı algoritmayı yapacağım. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Bakın gördüğünüz gibi burada bir seferde oturdu. Bu biraz da şansımıza. Sonuncuya geliyorum. Mantık olarak baktığımızda yine burası beyaz, burası da kırmızı olacak. Beyaz kırmızımız nerede? Bakın buraya alta aldım hemen. Aşağı, sola, yukarı, sağ, aşağı, sola, yukarı, sağ, aşağı, sola, yukarı, sağ, aşağı, sola, yukarı, sağ, aşağı, sola, yukarı, sağ. Evet, bakın. Üst taraf beyaz oldu. Kırmızı, mavi, turuncu ve yeşil olarak burayı tamamladık. Birinci görevi tamamladık. Şimdi dilerseniz isterseniz buraya kadar bir yapabilirsiniz. İyice öğrenebilirsiniz. İyice hafızanıza kazıyın. Ondan sonra da ikinci aşamaya geçelim. İkinci aşamada sizden istenilen şey şu. Burası kırmızı mavi ise buranın da yer yine hiç önemli değil. Kırmızı mavi olmasını eşleştirmenizi istiyoruz. Kırmızı mavimiz nerede? Mesela bakın. Ama bakın bu oturdu. Ama oturmamak zorunda da değil. Mavi burada da olabilir. Mavi burada da olabilir. Hiç önemli değil. Rengin nerede olduğu hiç önemli değil. Bunu oturttum buraya. Bakın burada oturdu. Süper. <laughs> Burada oturdu.
Burada oturdu. Oturmasın. <laughs> Hepsi oturmasın. Ee, ben bunu hemen hızlı bir şekilde bozayım. Hem belki de bir tekrar yapmış oluruz. Çünkü oturmasını istemiyorum ki ikinci aşamayı rahatlıkla yapabilelim. Hızlı olsun. Ben hemen size tekrardan yapacağım. Beyaz kırmızı, beyaz kırmızı. Evet. Beyaz mavi şurada. Hem tekrar olmuş olsun size. Burası da turuncu beyaz. Turuncu beyaz, turuncu beyaz, turuncu beyaz burada. Evet, şimdi <laughs> tekrardan videonun ikinci bölümüne geçebiliriz. Burası tamam. Bakalım şimdi de aynı şey olacak mı? İyi, olmadı. Yani şöyle kırmızı mavi, kırmızı mavi. Bakın bu uymuyor. Bu yeşil turuncu burada uymuyor. Burada uymuyor. Bir tane uydu. Şimdi aslında benim amacım iki tane uyanı bulmak. Yani renk olarak uyanı bulmak. Mesela şunu şöyle yapayım. Bakın bu yeşil turuncu uydu. Evet, işte burada bakın yeşil kırmızı, yeşil kırmızı. Yani şu iki tanesi uydu. Dediğim gibi tekrardan rengiler, renklerin hiçbir önemi yok. Bakın buraya uymadı, bura uymadı. Benim amacım bu ikiliyi bulmak ve bu uyan ikiliyi bulunca arkaya göndermek. Arkaya göndereceğim. Arkaya gönderdiğimde ne olacak? Şimdi size ikinci algoritmayı söyleyeceğim. İkinci algoritmayı yaptığınızda bu dördü de buraya renk olarak oturmuş olacak. E peki ikiliyi bulamazsak ne olacak? İkiliyi bulamazsak birliği bulmaya çalışacağız. Birliği illaki bulacaksınız. Ee, bakın şurada bir tane birli var. Ben birliğiyle yapayım. Şimdi birliği buldunuz. İkiliyi bulamadınız. Amacınız şu. Birliği sol alt köşeye koyacaksınız ve iki tane uyumlu olanı iki tane yapmaya çalışacaksınız. Yani bundan bir tane daha eşleştirmeye çalışacaksınız. Şimdi yapalım beraber. Birliğimiz var. İkilimiz olsaydı hemen arkaya koyacaktık. Birliğimiz olduğu için bunu ikiliye çevireceğiz. Yani iki tane uyanı uyar hale getireceğiz. Bununla bunun algoritması aynı. Bakın sol alt köşeye koydum. Tekrar söyleyeyim. Buranın sarı olması, buranın turuncu olması hiç problem değil. Sadece şu renklerin uyuyor olması bizim için yeterli. Birliği buraya koyduk. Sol alt köşeye koyduk ve algoritmamı gerçekleştiriyorum. Sağ yukarı, sola yukarı, sağ aşağı, sola aşağı. Şimdi artık ne bekliyoruz? İki tane uyanın çıkmasını bekliyoruz. Bakalım. Bakın turuncu mavi uydu. Bura uymadı. Bura uymadı. Bura uymadı. Şöyle geçeyim. Bakın mavi kırmızı uydu. Evet, şura oldu bakın. Evet. Mavi kırmızı, mavi kırmızı, yeşil kırmızı, yeşil kırmızı. Buralar uymadı. Süper.
Peki uymayınca ne yapıyoruz? Bazen öyle oluyor ki bu tekliği ikili yapmaya bile gerek kalmıyor. İki tane uyanı rahatlıkla bulabiliyorsunuz. İki tane uyanı bulduğunuzda arkaya atacaksınız. Arkaya attık. Şu iki tanesi uyuyor. E hani bunun üstü sarı değil diyebilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Renklerin uyumu hiç önemli değil. Üstün sarı olması önemli değil. Sadece bu renkler bakın görmüş olduğunuz gibi aynı olsun. İki tane uyanı arkaya attım ve yine aynı algoritmamı gerçekleştiriyorum. Sağ yukarı, sola yukarı, sağ aşağı, sola aşağı. Bakın şimdi hepsinin uymuş olması lazım. Bakalım. Turuncu yeşil, turuncu yeşil, yeşil kırmızı, yeşil kırmızı, kırmızı mavi, kırmızı mavi, turuncu mavi, turuncu mavi. Süper. Peki artık neye geldik? Üst tarafı uydurmaya ve tüm renkleri tamamlamaya. İkinci algoritma ile de işimiz bitti. Ve bu üçüncü aşama diyelim artık buna. Son aşama uydurmaya. Peki amacımız ne? Üst tarafı e, sarı yapmak. Şöyle bir durum var. Bakın burada bir tanesi uymuş. Hiçbiri uymayabilirdi. Hiçbiri uymasaydı da biz buradan başlayarak buranın üstünü sarı yapmaya amaçlayacağız. Bu uyduysa uyanı şöyle köşeme aldım, sol köşeme aldım. Şimdi biz burayı birinci algoritmayı kullanarak sarı yapmaya çalışacağız. Burası sarı, burası yeşil olacak. Şöyle ki aşağı, sola, yukarı, sağa, tekrar, aşağı, sola, yukarı, sağa, tekrar, aşağı, sola, yukarı, sağa, bir daha, aşağı, sola, yukarı, sağa. Bakın burası oturdu. Hareket şu. Alt sabit, üstü bir tane çeviriyoruz çünkü buraya uyduracağız. Aşağı, sola, yukarı, sağa, aşağı, sola, yukarı, sağa, aşağı, sola, yukarı, sağa, aşağı, sola, yukarı, sağa. Bakın bu da uydu. Sadece üstü hareket ettir. Ve yine aynı. Aşağı, sola, yukarı, sağa, aşağı, sola, yukarı, sağa, aşağı, sola, yukarı, sağa, aşağı, sola, yukarı, sağa. Bakın görmüş olduğunuz gibi hepsi oturmuş oldu. Şimdi size hızlandırılmış bir pratik videosu ekleyeceğim. Hemen karıştırıyorum. Detaylı bir şekilde anlatmadan yaptıklarımı uygulamaya çalışacağım. Evet, yeterli. Birinci aşamayla başlayalım. Üst tarafı beyaz yaptık. Beyaz, yeşil lazım. Altında hemen zaten altındaymış. Aşağı sola, yukarı sağa. Evet, burayı oturttum. Çevirdim. Kırmızı beyaz lazım. Nerede? Kırmızı beyazım şurada. Şunu alta koydum. Aşağı sola yukarı sağa.
Aşağı, evet. Burada oturdu. Çevirdim. Mavi beyaz lazım. Nerede mavi beyazım? Evet, şurada. Bunu altına koydum. Evet, bir de oturdu. Çevirdim. Şimdi uyumlu renklere bakıyorum. Uyumlu renklerim nerede? Mesela şu şununla uyumlu. Değil. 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 Şöyle yapalım. Uyumlu. Uyumlu. Ha, süper. Bakın amacımızı gerçekleştirdik. Size demiştim. İkili bulmak e, muhtemel. İkili uyanı bulabilirsiniz. E, çevirip birazcık bakmak lazım. Hatta ve hatta üstlerde uydu. Tabi biliyorsunuz bu üstün uyması da hiç problem değil. Şimdi şu iki rengi kırmızı mavi, kırmızı mavi, turuncu mavi, turuncu mavi. Uyan ikiyi arkaya aldım. İkinci algoritmamı gerçekleştiriyorum. Sağ yukarı, sola yukarı, sağ aşağı, sola aşağı. Evet. Şimdi mantık olarak hepsinin uydu, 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 uydu. Süper. Bakın gördüğünüz gibi üst tarafta hiç sarı yok. Problem değil. Birinci algoritmamı yapmaya devam edeceğim. Böyle mi tutacağım, böyle mi tutacağım, böyle mi tutacağım? Hiç problem değil. Nereden başladığınızın da hiçbir önemi yok. Ben buradan başlayayım. Aşağı sola yukarı sağ, aşağı sola yukarı sağ. Bakın üst tarafı sarı yaptım. Güzel. Çevirdim. Artık bunun yanını sarı yapmaya çalışacağım. Aşağıyı hiç oynamıyorum. Devam ediyorum. Aşağı sola yukarı sağ, aşağı sola yukarı sağ, aşağı sola yukarı sağ, aşağı sola yukarı sağ. Bakın üstü yaptım. Aşağı sabit, çevirdim. Aşağı sola yukarı sağ, aşağı sola yukarı sağ, aşağı sola yukarı sağ, aşağı sola yukarı sağ. Oturdu. Sonuncu hamle. Aşağı sola yukarı sağ, aşağı sola yukarı sağ ve tamamlandı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.